Bilgi verebilir misin?
Şimdi tabii bu ayın sonuna kadar daha transfer süreci devam ediyor. Bizim de eksik olan bölgelerimiz var. Bununla alakalı çalışmalarımız sürüyor. Ama tabii transfer kolay iş değil, çok zor. Gittikçe de transfer işleri tabii ki zorlanıyor. Tabii burada zorluk sebebi de istediğin oyuncunun ve kulüp yapısına uygun ve bizim istediğimiz teknik heyetle beraber istediğimiz oyuncunun olması bizim için çok önemli. Onun için de zaten çok da acele edemedik. Sebepleri de tabii ki bundan dolayı. Ama görüşmelerimiz var. Önümüzdeki günlerde daha bir sürecimiz de var. İnşallah eksik olan bölgelerimize futbolcuları tamamlayacağız. Şu anda eksiklerimizin olduğunu da biliyoruz. Tabii ki hedef her zaman öncelikle hedefimiz Alanyaspor'un Süper Lig'de olması, Süper Lig'de devamlılık olması. Ama hep söylediğim gibi ilk onun içerisinde en iyi yerde bitirme hedefimiz var. Her sene bu hedefimiz aynı. Yine yeniliyoruz. Geçen sene bildiğiniz gibi ligi 5. bitirdik. Bir puanla da Avrupa'ya gitmeyi kaçırdık. İşte futbolda bunlar var. Nasip kısmet olmadı geçen sene. Yine aynı kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Tabii futbol gittikçe yönetmek, futbolu idare etmek, futbolu sürdürür hale gelmek gerçekten her sene gittikçe zorlaşıyor. Sebepleri de belli. Öncelikle mali kriterler, öncelikle yayın gelirlerinin her sene daha geriye gitmesi, tabii futbolcu maliyetlerinin ve diğer giderlerinin her sene daha çok artması, işte döviz kurunun yükselmesiyle de birlikte tabii ki sadece biz değil, bütün kulüplerimizin işi çok zor. Özellikle de yabancı futbolcu oynatan takımların Süper Lig ve Birinci Lig'de daha çok zor. Alanyaspor şu anda Süper Lig'de. Süper Lig'de kalması için de biz de Alanyaspor yönetimi olarak elimizden geleni gayreti gösteriyoruz.
Tayfur'daki son durum nedir? O maç sonu açıklama yapmıştı. Görüşmeler devam ediyor kulüpler arasında.
Hiç görüşmeler falan devam etmiyor. Tayfur'un bu denli açıklamasında kendisiyle de konuştum zaten. Bir bilgi edinmeden böyle açıklamanın da doğru olmadığını kendisine de söyledim. Tayfur'la alakalı bir görüşmemiz oldu. Ama telefon görüşmemiz oldu daha doğrusu. Genel kurulda da ayaküstü Emre Kocadağ kardeşim, benim de iyi dostumdur kendisi.
Söylemişti. Sonra da bir telefon görüşmesiyle şey yaptık ama kulübün ciddiyeti varsa masaya oturulur, transfer gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Ama bununla alakalı transfer çalışmaları ciddi işlerdir. Ciddi işlerde de ciddi olmak lazım. Ciddi transfer olursa kulüpler arası oturulur, konuşulur. Bunun yolları aranır. Onunla alakalı şu anda herhangi bir şey yok. Yani ciddi bir ortada gelişme yok işin doğrusu. Şu anda önümüzde de Beşiktaş maçı var. Maç öncesi de aslında bu tür soruların da sorulmasını ben çok doğru bulmuyorum. Tabii galibiyetle başlamak çok önemli tabii deplasmanda ama önümüzde çok her maç çok ciddi ve zorludur ama rakip Beşiktaş Türkiye'de önemli bir takım. Büyük takımlardan bir tanesi. Sezon başı tabii takımların tabii ki her takımın ilk maçlarda hazır görünmeme olasılığı mutlaka olur. Bu bizde de var. Her takımda olabilir. Ama tabii ciddi bir maç olacak. Kendi sahamızda tabii ki Beşiktaş'ta yani oynamak büyük bir gurur bizim için. Her takım için öyle. Türkiye Ligi'nde bir kere tabii dört büyükler var her zaman ama her kulüp, her takım bizim gözümüzde büyük bir kulüptür, büyük bir camiadır, büyük bir taraftardır. Onun için ben herkese öncelikle bütün kulüplerimize kazasız, belasız sakatlık geçirmeden bir lig diliyorum. İnşallah Beşiktaş maçına hazırlanıyoruz. İnşallah iyi bir maç olur diye düşünüyorum. Tabii pandemi döneminde deplasman taraftarları gelmiyordu. Artık bu sene kaldırıldı bu. Misafir tribünlerde tabii misafirlerimiz gelecek, rakip takımlarımızın taraftarları. Onlar da bizim misafirimizdir. Futbol müsabakaları taraftarla, seyirciyle güzel olur. Onların da bizim taraftarlarımızın da en ufak bir şey olmadan güzelce hepsinin maç izlemelerini, sahada olan neticeye herkesin saygı duyması gerektiğini düşünüyoruz. Ki öyle olacaktır zaten. İnşallah kendi Alanyaspor'un taraftarlarını da tribünlere bekliyoruz. Başka Alanyaspor yok. Alanyaspor Süper Lig'de olduğunu çok iyi bilmemiz lazım. Bu zamanın bu Süper Lig'de olmanın da önemini, değerini çok iyi bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. İnşallah taraftarlarımız da yoğunluk var. Bilet gişesinde de gördüğünüz gibi. İnşallah taraftarlarımız da stadı doldurup Alanyaspor'umuza gereken desteği vereceğine inanıyoruz. İnşallah öyle olur, güzel bir maç olur.